Kabotaj Bayramı kutlandı. Marmaris'te bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı etkinlikleri çelenk koyma törenleriyle başladı. Deniz turizminin en önemli destinasyonlarından biri olan Marmaris'te, bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nın doksan yedinci yıl dönümü kutlamaları Atatürk Anıtı'na çelenk sunum töreniyle başladı. Atatürk Meydanı'nda törene Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Vasfi Öztüzün, Marmaris Liman Başkanı Murat Yaşar, Deniz Ticaret Odası Marmaris Şubesi Başkanı Halil Bağlı'nın da aralarında bulunduğu protokol üyeleri ile askeri erkân katıldı. Liman Başkanı Murat Yaşar'ın Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu ve saygı duruşunun ardından Aksaz Askeri Bandosu'nun eşliğinde İstiklal Marşı okundu. Liman Başkanı Murat Yaşar'ın günün anlam ve önemine ilişkin konuşmasının ardından deniz şehitleri anısına mavi sulara çiçek bırakıldı. Kaymakam Ertuğ Şevket Aksoy ve Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç ve Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay'ın da aralarına katıldığı protokol üyeleri, Sahil Güvenlik Botu T C G dokuz yüz dört ile açıldıkları sulara deniz şehitleri anısına çelenk bıraktı. Su sporları çalışanlarının gösteriler yaptığı etkinlik büyük beğeni topladı. Öte yandan Kabotaj Bayramı dolayısıyla T C G Tufan Komutanı Deniz Binbaşı Önder Özay, Belediye Başkanı Mehmet Oktay'ı makamında ziyaret etti. Ziyaret için teşekkür eden Oktay, Sayın Komutanımızın şahsında tüm denizcilik camiasının bayramını bir kez daha kutluyorum, dedi.
Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, değerli denizciler ve çok kıymetli davetliler. Kurtuluş Savaşımızı takiben Büyük Atatürk'ün önderliğinde devletimizin kurum ve kuruluşlarıyla çağdaş bir yapıya kavuşturulması yolunda adımlar hızla ve kararlılıkla atılmaya başlanmıştır. Bu süreçte baş, başka ülke vatandaşları tarafından kullanılan imkan ve zenginliklerimizin sadece kendi vatandaşlarımıza ait kılınması hedefine yönelik tedbirler hayata geçirilmiştir. bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde yürürlüğe giren sekiz yüz on beş sayılı Türkiye sahillerinde nakliyat-ı bahriye ve limanlarla karasuları dahilinde icrai sanat ve ticaret hakkında kanun bu kapsamda alınan en önemli tedbirlerden biridir. Bu kanun Türkiye limanları arasında devam eden deniz ticaretinin Türk vatandaşlarının ve Türk bayrağı taşıyan gemilerin tekelinde bulunmasını zorunlu kılmaktadır. Ekonomik alandaki bağımsızlığımızı sağlamlaştıran Kabotaj Kanunu, ülkemizin çağdaş medeniyetler düzeyine ulaşması amacıyla başlatılan kalkınma seferberliğine ivme kazandırmış olup, Türkiye limanları arasında her türlü yük ve yolcu taşıma hakkını Türk bayraklı gemilere ve Türk vatandaşlarına tanıyarak denizlerimizde ticari hakimiyet kurmamızı sağlamış, ülkemizin gelişme sürecinde önemli bir kazanım olarak tarihe geçmiştir.
Kabotaj hakkı ülkemizin denizcilik sektörünün gelişiminde bir lokomotif görevi üstlenmiş, bu yasanın getirdiği güvenceler sayesinde sektöre canlılık ve dinam- dinamizm gelmiştir. bir Temmuz iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına denizcilikte ciddi menfaat ve ticari kazanç sağlanışının doksan yedinci yıl dönümüdür. Deniz gücünün donanma ile birlikte ticaret filosu, gemi inşa sanayisi ve limancılık faaliyetleriyle bir bütün olduğunun ilk kez kanun düzeyinde bir devlet stratejisiyle teşvik edilmesinin de yıl dönümüdür. Ülkemiz sekiz bin üç yüz otuz üç kilometrelik sahil şeridiyle Asya ile Avrupa arasında köprü vazifesi gören Karadeniz, Ege, Akdeniz gibi önemli denizlerle çevrili ve bu denizleri birleştiren iki önemli su yoluna sahip ekonomik ve stratejik açıdan çok önemli bir konumda yer almaktadır. Bu konumun sunduğu fırsatları değerlendirerek ticaret filomuzu, gemi inşa sanayimizi ve limanlarımızı kapasite, teknoloji ve verimlilik yönlerinden geliştirmeli, denizlerimizde seyir, can ve mal güvenliğini sağlamalı, deniz ekosisteminin korunması, deniz ve yat turizminin geliştirilmesi, modern anlamda açık deniz balıkçı filolarının tesis edilmesi, deniz dibindeki maden ve petrol yataklarının işletilmesi ve denizcilik eğitimine önem vererek dünya denizciliğinde hak ettiğimiz yeri almamız hepimizin ortak dileğidir. Bu çerçevede son yıllarda yapılan uygulama ve kazanımlara bakıldığında, yurt dışındaki denetimler yönünden kara listede olan Türk bayraklı gemilerimiz beyaz listeye geçmiş ve halen beyaz listedeki yerini korumaktadır. <clears throat> Ülkemiz özellikle konteyner limanlarımızın altyapısının geliştirilmesiyle transit taşımacılık da dahil olmak üzere Doğu Akdeniz'in en önemli destinasyonu haline gelmiştir. Otomatik tanımlama sistemi ve gemi trafik hizmetleri gibi gözlem sistemlerinin kurulmasıyla seyir, can ve mal emniyeti arttırılmıştır. Denizcilikte e-devlet uygulamaları ile ulusal ve uluslararası çalışan deniz taşıtlarının denetlenmesi, gemi insanlarının iş ve işlemleri ve bunun gibi tüm uygulamalar çok kısa zamanda yapılmakta ve denetlenebilmektedir. Ülkemizdeki denizcilik eğitimleri uluslararası düzeyde kabul görmüş, gelişmiş ülkelerle yarışır hale gelmiştir. Kıyı yapıları ve tersanelerde dünya denizci ülkeleri ile rekabete girilmiş ve özellikle gemi inşası üzerinde büyük gelişmeler sağlanmıştır. İnşa ettiğimiz gemilerde yerli katkı oranı yüzde elli oranına ulaşmış, gemi makinesi üretiminde de dışa bağımlılığın kaldırılması halinde bu oran yüzde yetmişlerin üzerine çıkacaktır. Kabotaj hattı dahilinde yük ve yolcu taşımacılığının geliştirilmesi için bu hatta çalışan deniz araçlarına özel tüketim vergisi indirilmiş yakıt verilmesi uygulanmasına başlanmıştır.
Türk sahipli yabancı bayraklı teknelerin Türk bayrağına geçişi ile ilgili yapılan düzenleme sonucu yabancı bayraklı teknelerin Türk bayrağına geçiş işlemleri gerçekleştirilmiştir. Doğuya ve batıya akan tüm deniz ticaret yollarını denetimi altında tutan ve Akdeniz'i Türk hakimiyeti altına alan bir Türk filosu ve onun kahraman leventleri olan ve her biri denizlerde tarih yazmış büyük denizcilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Büyük Önder Atatürk'ün denizciliği Türk'ün milli ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız sözleri doğrultusunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı şevk ve azimle çalışacağımızı belirterek tüm denizcilerin bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı kutlar, ülkemize ve Türk denizcilerine hayırlı olmasını diler, saygılarımı sunarım. Arz ederim.